Seni, seninle konuşmaya geliyor.
Şimdi benim de kuyruk boyu bakıyor. Ama oradan çıkamaz ki.
Hayır, çıkmayacak zaten.
Hani bak bu anne gördün mü? Böyle çocuklar yere çıkmışlar.
Nereye çıkmışlar?
Gökyüzüne çıkmışlar.
Bak şurada da onların büyüğü var bak. Bak kocaman bunlar da bak, gördün mü? Senin kadarlar.
Aa, anne bak bu minnak tut.
Aa bak aşağıda da oğlum rengarenk kuşlar var. Bak tavus kuşu.
Oo, kumutu. Sen çok güzel bir kumutusun.
Hayır, o değil. O değil, bak bu tavus kuşu.
Oo, kumutu. Sen çok güzel bir kumutusun.